Merhaba arkadaşlar, böceği size biraz eksik anlattım. Bir de şöyle bir şey var. Mesela şu gelişim böceğini istemiyorsunuz. Bunu nasıl ortadan kaldırırız? Bunu bu more kısmına basıp kesiciye basarsanız şeye dönüşür. Parçaya dönüştürürsünüz. Ya da elinize başka bir mor böcek gelirse eğer şu şekilde göstereyim. Atıyorum elinizde başka bir mor böcek var. Bu fil böceğini ona yedireceksiniz. Bu şekil bunu onun üstüne basarak onaylaya basıp bunu buradan bu şekilde dönüştürüp levelini 2 yıldıza düşürür, 2 yıldıza yükseltebilirsiniz. Ben elimde başka mor böcek yok diye bununla bu şekilde göstermek istedim. Bunu da bu şekilde bilginiz olsun. Bu şekilde bilginiz olsun. Size ağaç savaşını göstereyim. Arkadaşlar ağaç savaşı başlayacağı zaman şu su fiskiyesi yazan yerin tam şöyle yanına doğru şöyle gördüğünüz gibi hepimiz bunların tam dibine yuvalarımızı açacağız. Ve fiskiyeye vuracak olan arkadaşımız yuvasını hemen bunun dibine koyacak. Şöyle. Diğerleri bunun yanına ve etrafına konuşlanacak. Herkesin burayı doldurmasının sebebi dışarıdan başka bir yuva geldiği zaman bizim yuvalarımızın arkasında yuvası kalsın ki birlik gönderme süresi biraz daha yüksek dakikalara çıksın diye. 4 tane su fiskiyemiz var. Yani burada 4 tane fiskiyi tutacak arkadaşa ihtiyacımız var. O arkadaş fiskiye vurup hakimiyeti eline aldığı zaman zaten belli bir süresi var. Birkaç dakika içerisinde hakimiyeti ele alıyor. Hakimiyeti ele aldıktan sonra diğer arkadaşlarımız destek birimlerini yollayacak fiskiyeye. Hemen değil. Sadece fiskiye vuracak olan arkadaşın fiskiye hakimiyeti kurmasını beklememiz gerekiyor. Aynı şekilde ağaçta da bu şekilde en güçlü oyuncumuz ağaca saldıracak. Ağaca saldırdıktan sonra hakimiyeti ele geçirdiği zaman diğer arkadaşlarımız destek birim yollayacak. Destek gelen birim güçlü olur, güçsüz olur. O kadar önemli değil. Zaten savaş gece saat 3'te başlayacak. Gündüz saat 1, 2, öğlen yani 1-2 gibi süresi dolmuş olacak. %100'lük bir süresi var.
O süreyi beklememiz gerekecek. Tabi buraya gördüğünüz gibi bakın uzaklardan birlikler gelip gidiyor. Şu an ağaç krallığı bittiği için ödül alma şeyleri var. Onu size daha sonra anlatacağım. Yani herkes birlik gönderecek burada ağaca vurmak için. Bilenler, bilmeyenler, acemiler olacak. Yani herkes birlik gönderecek ya da ağacın sırasını bize vermek istemeyenler ittifakıyla gelip bize saldırıyor olacaklar. <clears throat> O yüzden gelişiminizi daha hızlı yapmaya çalışın. Askeri iyileştirmeyi, temel askeri ne kadar hızlı yaparsanız, ne kadar çabuk gelişirseniz ağaç savaşında o kadar büyük bir hakimiyet kurmuş oluruz. Ağaç savaşı için de Atilla ile özel görüşeceğim. Onunla konuşmak istediklerim var. Ağaç savaşında daha fazla zarar vermeden krallığı alabilmek için. <clears throat> Zaten gelen birlikler parça parça geleceği için saldırıda her türlü hepsini püskürtürüz. Hiçbir problem olmaz. Sadece güçlü ittifaklar vurmadığı sürece. Onun için de Atilla ile özel görüşeceğim. Onun diğer klan liderleriyle görüşmesi için. Onun ayarlamasını da yapacağız. Ağaca da katılıp katılmayacağımızı Atilla size e-posta olarak toplu bir şekilde mesaj gönderir. Bunun da bilgisini öyle vereyim size. Ağacı alırsak eğer, yani alsak da almasak da ağaçtan sonra olacak olan etkinliği size ben kendim anlatacağım. Onun da bilgisini öyle vereyim. Bir de şurada koloni etkinliği var. Bir 40 saniye bekleyelim. Yeniden açılacakmış. Bunu bilmeyen arkadaşlarımız da var. Şöyle bekleyin, göstereyim size arkadaşlar. Bu arada her gün, yani 2-3 günde bir yeni etkinlikler geliyor. Çok güzel ürünler, malzemeler çıkıyor içerisinde. Bunların hepsini göreceksiniz. Koloni harekatı başladı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ne diyor? Asker çıkartma etkinliğiymiş. 70k puan yaparsak bunları veriyor. 550k yaparsak bunları veriyor. Üçüncü yere kadar doldurmaya çalışmayın. Çok fazla puan istiyor. Orayı biraz zor doldurursunuz. Şöyle asker karınca etkinlikleriyle sadece asker karınca istiyormuş. Asker karınca çıkartarak buradaki puanı tamamlamış olursunuz.
Yani koloni her günde bir, yani her gün farklı bir şey istiyor. Farklı geliştirmeler istiyor. Onlara uyarak hızlandırıcılarınızı sadece bu koloni harekatlarındayken yuvanızı geliştirip kullanırsanız sizin için çok daha iyi olur.